Sigortası oluyorlar. Niye sanatmış işte ağızlarındaki nane, name bu. Sanatmış, sanatçıymış. E, sansürlenemezmiş. Yok evrensel sanatçılıkmış. Yani terör evrensel sanat mı? Terörist övmek. Bu işlere giren çıkan insanların ceza alması lazım. Toplumdan bir dışlanma görmesi lazım. O yüzden yeni gelenler de onlara bakıp derli toplu hani memleketleri için hayırlı evlatlar olsun. Kürtçeyi sonuna kadar söyle. Sabaha kadar söyle. Mecliste söyle. Bütün konferans alanlarımızda söyle. Bu bizim başımızın üstüne. Bu ayrı bir şey. Ama siz burada APO'yu desteklediniz. Üstelik bunu aynı fotoğraf karesinde beş şehidimizin olduğu gün İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilan veriyor. APO'ya özgürlük diyen bir sanatçıyı programa çıkartacağını, sahneye çıkartacağını ilan ediyor. Bu utanacak bir şeydir. Bunun nesini savunuyorsunuz? Orada bunları savunamayınca işte orada Eren, Erlik de girdi, Eren Erdem de girdi oraya bir şeyler. O Eren Erdem'i boka sokar çıkartırım. Ağzına aldığı laflara dikkat etsinler. Orada arkasına da İYİ Parti'yi falan almışlar. Öyle bizlere de söyleyecek bir şey. Artık eskisi gibi bizi blokajlayamıyorlar. Yani bizi baskılayamıyorlar. Türk gençliğini baskılayamıyorlar. Ben bunu görüyorum. Liberallerin döneminde, FETÖ liberal döneminde baskılıyorlardı. Siz ırkçısınız, faşistsiniz falan gibi. Hayır, şimdi baskılayamıyorlar. Sosyal medyada çok büyük bir güç var. Baskılayamadığı için hem İYİ Parti hem de Eren Erdemler ağızlarında bir şey gezdirmeye çalışıyorlar. O ondan para alıyordu, o oraya gidiyordu, o onu gidiyordu. Bunu söyleyenin alnını karıştırırım. Yani o boka sokar çıkartırım yetmez yani. Tamam mı? O adamların hepsini tek tek New York'un o gay disco barlarının içine atarım. Ne uğradıklarını şaşırırlar. Terbiyesiz adamlar. Ağzında şey yapacaksınız. Kalkmışsınız teröriste bile sanatçı diyorsunuz. Ondan sonra bunu, bir de bizden bunu savunmamızı bekliyorsunuz. Terbiyesiz. Sizin gücünüz yetmez.